Son zamanlarda çok karamsar şeylerden konuştuk. İçim daraldı. Bu senin. Ya içimiz <laughs> karardı diyorum Meryem. Sen de ağlıyorsun daha açmadan.
Ben hiç daha önce böyle ne lüzum vardı?
Sen şimdi diyeceksin ki siz zaten bize çok yardımcı oldunuz. Ben de diyeceğim ki sen ve kızın hayatımıza dokundunuz. Babamın hayatını kurtardınız. Hem de iki kez. Açsana. Geçen gün fark ettim. Gecenin bir yarısı dolabı açıyorum. Yemek var. Ev mis gibi kokuyor. Mira'nın bütün kıyafetleri yerinde. Kolu komşuda kavga yok, gürültü yok. Sessizlik. Yani bir yuvayı yuva yapan şey bunlar değil belki ama insanın üstünden yük alınması da güzel bir şeymiş. <laughs> Ben de buna alışık değilim Meryem Hanım. Yani bizim fırınla çok aranın yok, onu gördüm. Belki bu işini hızlandırır. O da şey, değişim kartı. Yani alırken şirket koyuyor içine. Ee, olur da eğer beğenmezsen gidip mağazaya başka bir şeyle değiştirebilirsin. Aynı fiyata.
Hediye hediye edenin rızasını gösterir. Değiştirilir mi hiç? Dünya ne hale geldi? Biz şimdi gideceğiz ya pasaport.
Evet, gideceksiniz.
Giderken size bırakırım fırını.
<laughs> Sensiz bir, bir işimize yaramaz. Ben börek falan da açamam.
Hande Hanım'a öğretirim.
<laughs> Hande. <laughs> Hep seni hatırlarsın. Tamam. <laughs> Elindeymişken Mira'ya da yaprak sarma falan yapmayı öğret. <laughs> Hande ve börek. <laughs>
Öğretirim. Sana da öğretirim doktor efendi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.